Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirmiş olduğu kitaba ve daha önce indirmiş olduğu kitaba iman edin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse, uzak bir sapıklığın içine düşmüştür. İki cihan güneşi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Gönülden tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulü olduğuna şehadet eden kişiye Allah kesin olarak cehennemi haram kılar.